Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gül. Bugün kalıcı oje evde nasıl çıkartılır onu göreceğiz. Ojemizin artık çıkma zamanı gelmiş. Bunun için evinizde bir pamuk, aseton, normal aseton da olabilir ama ben bunu kullanıyorum. Bunun şeyi daha yoğun formülü, daha saf. Bir de alüminyum folyo ya da elinizde yoksa bu da olabilir. Ben alüminyum folyoyu tercih edeceğim. Şöyle birkaç tane elimle böleceğim. Önce elinizdeki herhangi biraz pamuk alacaksınız. Ve dediğim gibi bunu ister normal asetonla yapabilirsiniz, ister bu tür yoğun kıvamda olan asetonlardan yapabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi pamuğun içini doldurdum ve ojenin üst kısmına asetonun geleceği şekilde parmağı sardım. Bu şekilde biraz bekleyecek. Alüminyum folyoyu da bunun üzerine hava almaması açısından sarıyorum ve bekletmeye alacağım. Diğer parmaklara da aynı şekilde uygulayacağım. Gördüğünüz gibi. Bunu evde kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunun diğer bir yöntemi bir kaseye de asetonunuzu boşaltıp parmaklarınızı içine sokarak da yarım saat bekleterek de yapabilirsiniz. Ama ben bu yöntemi daha çok kullanıyorum. Böylece diğer işlerimi de yapmış oluyorum. Zamandan kazanmış oluyorum. Bunu da alalım. Normal asetonla yarım saat bekleyin. Eğer benim gibi yoğun kıvamlı bir ürün kullanıyorsanız 15-20 dakika sizin için yeterli olacaktır. Bu şekilde ojeyi çıkarttığınızda da tırnaklarınız zarar görmeyecektir. 15 dakika sonra görüşmek üzere.
Biz 15 dakikamızı doldurduk. Çaki, sana da mı yapalım kız? Zilli. Hı? Bu da bizim Çaki'miz. Çaki. Merhaba de. Oğluşum. Hadi git. Aferin benim oğluma. Evet. Şimdi serçe parmaktan başlıyorum. Bakın zaten dökülmeye başlamış. Hatta açayım. Şöyle. Çaki dur oğlum. Çaki. Şuradan görebiliyorsunuzdur umarım. Zaten çoğu çıkmış. Silmeniz. Bakın dökülüyor. Bu şekilde çıkartacaksınız. Diğerleri de bakın kendini bırakmış. Oje kalkmış. Bakın. Zaten bakın soyuluyor. Bu da aynı keza. Bakın. Çıkarttık. İstiyorsanız törpünüzle, istiyorsanız herhangi başka bir şeyle de şöyle dokunduğunuzda zaten düştüğünü göreceksiniz. Bakın bu şekilde temizliğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Bakın düşüyor. Zarar vermeden ojeyi çıkartmış oluyorsunuz. Ben dediğim gibi 15 dakika tuttum. Bu süreyi arttırmak ya da bakın zaten çoğu düşüyor, görüyorsunuz. Arttırmak size bağlı. Ben 15 dakika yeterli görmüştüm. İstiyorsanız eğer varsa size kuru manikürle, kuru manikürün ucuyla da asetondan sonra temizliğinizi o şekilde de yapabilirsiniz. Benim yaptığım bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın böyle tık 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 çıkıyor. Şöyle göstereyim. Çıktı zaten.
Şu şekilde temizliğini yapmış oluyorsunuz. Diplerini de temizliyorum. Bu şekilde diğerlerini de temizleyebilirsiniz. Evde kolay bir size yöntem. Zaten dediğim gibi bekledikçe kendi, bakın şurada hep kendi atmış zaten. Sizin yapmanız gereken bu şekilde çıkartmak olacak. Bakın. Kendi zaten dediğim gibi atıyor. Şimdiden size de kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.